Şeflerin uzun şapka takmasının sebebi aslında oldukça ilginç. Bu şapkalar, yani tovu olarak adlandırılan bu geleneksel başlıklar, sadece şıklık için değil, aynı zamanda hijyen ve otorite simgesi olarak da kullanılıyor. Uzunluğu, şefin mutfaktaki deneyimini ve ustalığını gösteriyor. Her bir kat, şefin sahip olduğu yemek tarifleri ve teknikleri temsil ediyor. Mesela 100 katlı bir tovu, 100 farklı tarifin ustası olduğunu gösteriyor. Ayrıca, bu şapkalar, yemek pişirirken saçların yiyeceklere karışmasını önlüyor. Yani, hem stil hem de temizlik açısından oldukça pratik. Şefler, bu şapkalarla sadece kendilerini değil, mutfaktaki tüm ekibi de temsil ediyorlar. Kısacası, uzun şapkalar, mutfakta hem bir gelenek hem de bir kimlik simgesi.